HediyemKitapOlsun kampanyasıyla çocuklarımızın hayalleri gerçeğe dönüşüyor. Öğrencilere hediye edilen kitaplar onların bilgiye erişimlerini sağlıyor, hayal güçlerini ve öğrenme arzularını arttırıyor. Her kitap bir yolculuğa çıkarır. HediyemKitapOlsun kampanyasıyla binlerce öğrenci bu yolculuğa çıkma fırsatı bulacak. Bu kampanyaya destek olarak çocuklarımıza umut ve ilham verebilirsiniz. Kitap en güzel hediyedir. Gelin birlikte bilgi ve hikmet dolu bir gelecek inşa edelim.